Hayırlı işler, bol kazançlar Ahmet Bey, günaydın.
Sağ ol Tamer abi.
Gel, gel hadi Tamer Bey, hadi sabahleyin alalım hemen. Tamamdır. Oo.
Ahmet Usta'ya ne geldi başına? Yüksel Usta'ya ne oldu?
Biz sizin arabayı kaldırıyoruz, siz mazotu indiriyorsunuz. Nasıl oluyor bu?
Bana özel.
Termosa çalışanları Tamer Bey'i çok seviyorsunuz.
Gökçe Bey papazı ne diyor?
Papaz çok selam söyle sana. Aradık ya.
Oo, nasıl şişmiş ya?
Davul gibi olmuş vallahi.
Oğlum neredesin bak? Ee, Taner abin gelmiş.
Baba forklift mi girdi karavana?
Evet. Karavanımızın yamuk yerini düzelttik.
Kolay gelsin Ahmet Usta.
Ne oldu söyleyin beyefendi, utanmayın. Ne oldu beyefendi söyleyin.
Bu da küvet.
Beyefendi.
Onun el freni tutuyor da evet. Abisininki tutmuyor.
Öyle mi? En güzel mutlu günler sizlerin olsun. Günaydın. Gerçi bu akşam yayınlanıyor ama saat şu anda yedi elli sekiz ve ben nereye gidiyorum <laughs> biliyor musunuz? Keşan Sanayi'ye. Nereye? Çınar Otomotiv'e gidiyorum. Biliyorsunuz benim bu su tankı soğuktan genleşmişti ya. Termosa da bana yeni su tankı yollamıştı. Havaların ısınmasını bekliyorduk. Havalar ısındı. Şimdi gidiyorum su tankını takmaya. Bu eski atacağız. Yenisini takacağız. Evet. Saat dedi ki Serdar dokuzda gel abi dedi sabah. dokuzda gel. Çünkü arabayı karavanı lifte falan kaldıracaklar. Uzun iş. Bakacağız. Bakalım bizi neler karşılayacak. Olacak mı olmayacak mı? Hepsi az sonra. Coming soon. Hadi şeyde görüşürüz. Keşan'da. Geldim <laughs> ama kimse yok. Saat kaç? sekiz otuz altı. Erken geldim galiba. Demek ki dokuzda mı açıyorlar abi? Baksana. Koskoca Çınar Otomotiv kapalı kardeşim. Nedir bu ya? Allah Allah. Bakayım buradalar mı? Yok abi. Kimse yok. <laughs> Erken geldim. Dur bakayım şeye bakayım. Arda gelmiş midir acaba? Bir Vaskar'a bakayım hadi. Vakit kessin. Ay Allah. Ah. Kardeşim bu Vaskar da kapalı abi. Baksana. Demek ki sanayi dokuzda açılıyor herhalde. Öyle, öyle bir sistem var abi. Nasıl bir iş ya bu böyle? Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Adam dokuzda açıyor demek ki kardeş. Yine gidiyorum Çınar Otomotiv'e. Sabah şey yapıyorum turu. Sanayide. Ahmet Usta gelmiş, gördüm şimdi bak.
Hayırlı işler, bol kazançlar Ahmet Bey. Günaydın.
Sağ ol Tamer abi.
Uyanamamışsınız galiba daha. Gözler şiş.
Evet abi.
Ne yaptınız beyefendi akşam?
Abi akşam geç yattım biraz.
Kaçta beyefendi?
dokuzda.
E beyefendi dokuz geç mi?
Geç abi.
Kaçta? altıda mı yatıyorsunuz?
Yok abi ya, biraz rahatsızım abi, keyifsizim biraz, çarptırmışım kendimi.
Eyvah.
Evet.
Ağrı kesici vereyim sana.
Ceyrana kalmışım abi. Ceyrana ka- çarptırmışım kendimi abi.
Ceyran'a mı? C vitamini vereyim sana, C vitamini. Ben de karavanda her şey var biliyorsun kardeşim. Ağrı kesici, C vitamini, kas gevşetici. C vitamini vereyim mi?
Abi C vitamini değil. E vitamini lazım bana.
E mi? D olmaz mı? D? <laughs> Ay Allah.
Abi tankı mı takacağız?
Tankı boşalttım tankı.
Tamam abi takalım.
Geçen geldim şeye gitmişsin. Traktör tamirine.
Evet abi Eceabat'a gittim.
Geri, geri nereye?
Eceabat'a.
Köprüden geçtin mi?
Geçtim abi. iki yüz, iki yüz liracık verdim.
Var mı? iki yüz T L.
Evet.
Acıdı mı?
Biraz.
<laughs> Ay Allah. Kalsın böyle. Dur böyle kalsın. <laughs> Hadi. Beyefendi siz neredesiniz Yüksel Usta'ya?
Buradayız efendim.
E biz geldik buraya.
Tamer Bey günaydın.
Günaydın. Sekiz buçukta geldik, kimse yoktu beyefendi.
Sekiz buçuk dedik ama beyefendi anca geliyoruz işte, görüyorsunuz. Çayımızı içiyoruz. Çay içer misiniz?
Günaydın. Sabah şeriflerin...
Günaydın.
Ah bak.
Bak.
Bak nelerine bak, besin.
Poğaçacı, poğaçacı geldi.
Poğaçacı geldi.
Poğaçacı. Tamer abi al içeri.
Gel gel de o zaman. Gel gel.
Hadi gel. Gel. Gel hadi Tamer Bey. Hadi sabahleyin alalım hemen sizi. İsmail Bey geldi. Beyefendi ileriye alalım sizi. Beyefendi bir bakar mısınız? Sizi yayınlayacağım yakında. En kısa zamanda. Oto Eksper Genel Koordinatör Müdürümüz İsmail Bey.
Ahmet. Ne yaptınız?
Hatıralar sizinle olsun. Gelin beyefendi. Buyurun. Gel. Evet, Tamer Bey gir- giriş yapacak. Çınar Oto'ya Tamer Bey giriş yapıyor. Girin. Gel. Tamamdır. Oo. Tamer Bey girişimizi yaptı. Saat dokuz var mı beyefendi?
Saat şu anda sekiz kırk beş.
Daha on beş dakikamız var. on beş dakika sonra sizi kaldıracağız beyefendi.
Nereye? Ben aküleri sökeyim o zaman. Kutup başlarını.
Tamam, olur. Olur. Olur.
Söküyorum.
Kutu başlarını niye sökeceksin ki?
E kaynak yaparsak?
Bakarız sonra ayarlarız.
Ya bir daha bir indir çıkaralım beyefendi.
Hayır, hallederiz, bir sıkıntı yok. Bir sökelim bakalım ona göre. Ahmet Bey geldi zaten. Şu anda. Ahmet Bey şu anda ısınma turlarında.
Nasıl?
Isınma turlarında.
Bu başı niye sokacağız ki ama?
Size ısınıyor şu anda.
Beyefendi kaynak yaparsak diye.
Kaynak yapmayacağız.
Yapmayacak mıyız?
Beyefendi ısınma, Ahmet Bey şu anda ısınma turlarında. Sabah ısınıyor, spor yapıyor çünkü.
Ee, biraz kilo aldığımdan dolayı ısınma turlarında.
Keşan Sanayi'de en son olaylar.
Evet.
Ahmet Usta'ya ne geldi başına? Yüksel Usta'ya ne oldu? <laughs>
Birazdan.
Az sonra Ahmet Usta aldı bardakları gidiyor.
Kaldıralım, kaldıralım şunu.
Neyi kaldıralım?
Kaldıracağım da nasıl kaldıracağım?
Elektrik yok diyor. Beyefendi elektriği şey yapmamışsınız. Ödemediniz mi faturayı?
Oturuyor dedik abi.
Ha, gelmiş elektrik.
Su senden bakıyor sana abi.
<laughs> Temiz su o, temiz. Yüksel Usta kaldırıyor.
Evet beyefendi, kaldırıyorum.
Şu hale bak Yüksel Usta.
Evet.
Şuraya bak abi. Karnı şişti bak, altı çarpmış görüyor musun? Sürttü abi.
Evet.
Ben dağlara taşlara gidiyorum ya.
Tamam.
Bunun şu hizada olması lazım. Şununla aynı. Bu pis su tankı, bu temiz su tankı.
Bu bu temiz temiz su tankı, bu pis.
Bununla aynı olması lazım. Bu temiz beyefendi.
Tamam.
Bu pis beyefendi.
Tamam.
Bu kaka, bu şey.
Tamam.
Onu ben şey yaptım.
Bu topraklamanız mı sizin?
Topraklama yaptım onu beyefendi.
Elektrik var mı sizde?
Elektrik nasıl beyefendi?
Yani size elektrik çarpıyor mu?
E beyefendi tabii o metale çarptın mı çarpıyor.
Değiyor mu böyle?
Değiyor.
Allah Allah. O zaman bir tane zincir salalım aşağıya size.
Toprakla... Ne zincir beyefendi?
Hani
Tasma mı?
normal yere yerde yerden elektriği alsın, yere yere versin elektriği.
Akşam kaçta yattınız beyefendi?
Erken yattım akşam be, saat on birde falan.
Ka- kaçta kalktınız?
Sabah mı?
Ha.
Yedi buçuk.
Saat yedi buçukta kalkıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz kalkar kalkmaz?
Tuvalete gidiyorum. Büyük küçük günlük tabii.
Ha, ikisini bir anda. Evet.
Ondan sonra devam hayata. Sabah kahvemi içiyorum.
Ben şeker kullanmıyorum beyefendi.
Tamam abi, atmadım sana.
Sabah kahvemi içiyorum, ondan sonra sigaramı içiyorum.
Ama sigara sağlığa zararlı beyefendi.
Ama beyefendi dumansız hayat olmuyor biliyorsunuz yani.
Öyle mi diyorsunuz?
Herkeste bir duman var. Hayatın cilveleri. Mazot kaç para oldu beyefendi? Mazotu bugün indirdiler.
Mazot düş.
Biz sizin arabayı kaldırıyoruz, siz mazotu indiriyorsunuz. Nasıl oluyor bu iş?
Taner abi.
Buyurun beyefendi.
Ee, bu depoda şey yok.
Ne yok?
Burası, o depo kesik mi?
Nasıl kesik mi?
Bak burası kesikmiş, tamam.
Kesik kesik orası.
Hadi bakayım biraz.
Ha ne oldu ya? Geçen sen diyordun yok mok diyordun, her şeyi bilen usta.
Ama bak şimdi bir dakika be Taner abi.
Bırak hadi boş ver, her şeyi bilen, her şeyi biliyor.
Bir dakika dur, depoyu getir. Ahmet Bey, Ahmet Bey bir dakika depoyu getirelim bakalım. Görelim.
Her şeyi bilen usta. Dur kızdırayım biraz.
Kesmiş mi orası? Hayır. Yeri kesik.
Ya yapma bak, beline meline bir şey olacak şimdi ya.
Ya aç depoyu, aç depoyu.
Ya ne olacak?
Beline şey yapacaksın şimdi ya.
Tut Ali. Tut Ali.
Ali hoş geldin. Günaydın kardeşim.
Hoş bulduk abi, sen de hoş geldin.
Ali'ye ne oldu dün biliyor musun?
Ne oldu?
Sorsana, anlatsana.
Ne oldu?
Sınavda kaldım.
He?
Sınavda kaldım.
Ha ne sınavında?
Ehliyet.
Araba ehliyeti.
Tabii.
Bilmiyor musun araba kullanmasını? Ulan sanayide çalışıyorsun.
İyi araba kullanmasını biliyoruz da.
Ee nasıl kaldın?
Sınav biraz zordu.
Nasıl kalmış?
Bilmiyorum işte. Bu dün soruyorum, e, bilmiyor. Ne yazmış biliyor musun?
Ne yazmış?
E, motora ne konur?
Ne konur? Deterjan.
Evet, deterjan.
Motora ne konur?
Det yağ.
Sabah.
Bizimki koymuş su.
Bu su, su mu?
Tabii yanlış.
Kardeşim motora...
Radyatöre su konur.
Nereye bu nereye?
Antifriz konur radyatöre.
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Bu koyar bu.
Ahmet Bey afiyet olsun.
Aşağı
Yok ben artık tek öğün yiyorum.
Yengem poğaça yapmış.
O şey poğaçası, pastane poğaçası. <laughs>
Tamer Bey galvanizan bu.
Beyefendi o paslanmaz. En, en iyi kalite.
Hangi markayımızdı bu?
Bunu ter, ter, termosa dışarıda yaptırdı.
Beyefendi.
O tabii beni çok sevdiği için gitti dışarıda yaptırdı bana özel.
Termosu dışarıda yaptırdı. Aa. Termosa, termosa çalışanları Tamer Bey'i çok seviyorsunuz.
Arda Bey geldi. Arda Bey, temin dükkana gittim, yoktunuz siz dükkanda.
E buradayız, nasıl dükkanda olalım? Hem burada hem orada mı olacağız?
Beyefendi buraya sizin de gözler şiş. Sabah uyanamamışsınız bak.
Yo, uyandık bak sabah.
<laughs> Kaçta yattınız beyefendi?
Akşam on ikide yattım.
on ikide.
Evet.
Vay be.
Evet. Sen de uyanamamışsın.
Papaz efendi ne yapıyor? Aa bu arada biliyorsunuz Gökçeada papazı bizi Gökçeada'ya çağırdı.
Evet.
Gidiyoruz hep birlikte.
Vaftiz edecek bizi.
Ramazan'dan sonra.
Evet.
Değil mi?
Evet, evet.
Kutsama mı içeceğiz orada?
Ha?
Şarap verecek mi orada?
Verecek, şarap verecek.
Kutsayacak mı sizi?
Şey yapacağız, dolaşacağız.
He?
Gökçeada'yı dolaştıracak bizi.
Sizi kutsayacak mı?
Gökçeada'yı komple gezdireceğiz. Evet Taner Bey, nasıl durum? Ay, cıvatalar yamulmuş.
Yeni saplama alacağız.
Değil mi?
Saplama. Ha, sap, saplayacaksın ya.
Göbek saplamalarını. Bakacak.
Az saplayın da Taner abi üzmeyin ya. Saplayacaklar. O pis su mu?
Geçen geçen bir tane daha geldi karavan.
O pis su.
Air süspansiyon var Avrupa.
Ha?
Ali bir çay al yan tarafa.
Fiat Ducato.
Bana da al.
Seninkinin aynısından.
Beyefendi burada değil ya.
Orada yasak kesinlikle yok diyor bizde diyor. Bizde diyor bütün diyor karavanlara takıyorlar diyor.
Beyefendi şu bak Ahmet Usta'ya yabancı karavan gelmiş.
Tamam.
Adamda da air süspansiyon varmış.
Aa.
Evet ama mahalleden mahalle şey Fransa Fransa'dan geldi karavan.
Bütün diyor Avrupa bunu kullanıyor diyor. Bizde diyor bizde çıkartıyorlar kardeşim.
Abi bunu bunu tüve göndermen lazım.
Fransa'dan geldi. O da Türk ama.
Yani tüve söyle bunlar abi, tüve.
Fransa'da yaşıyor Türk.
Tüfe söylesen ne olacak abi? Türkü bana.
Bu sonuçta karavancının işini kolaylaştırmak için olan bir sistem. Yazık günah beyefendi.
Bence bunu bence bunu dile geliyor.
Çay alabilir miyim sen?
Ne diyor papaz? Gökçeada papazı ne diyor?
Papaz çok selam söylüyor. Gelin ya, gelin diyor ya, gezdireyim sizi diyor.
Gelin diyor mu?
Ayine katılalım diyor.
Gideceğiz abi. Gökçeada'ya gidiyoruz hepimiz.
Ben de Ben de.
Şey orada ne vardı ya? Ne? Bir dakika, Gökçeada'da ne ne
Çek abi damardan.
A Ahmet Usta bu ne?
kilisesi vardı be?
Abi bu küflü yerlere ilaç sıkacağız.
Ha?
Cıvatlar daha sökülsün diye.
İnşaat var.
Taner Bey, kaporta işiniz varsa Engin Bey burada.
Beyefendi kaporta işimiz şu anda var.
Tamam. Hemen, hemen bakarız.
Hemen bir bakar mısınız? Şimdi şunu sökünce.
Tabii hemen.
X P X P R R Evet.
Hasar onarım diyor.
Evet, Esra Hanım, evet.
Canlı yayına mı katıldın lan? Canlı yayın.
Evet abi.
Canlı yayın.
Canlı yayındayız beyefendi şu anda.
Canlı yayın.
Oo, şu an canlı yayın o.
Evet, canlı yayın.
Beyefendi hoş geldiniz.
Sağ ol, sağ ol.
Nereden geliyorsunuz beyefendi?
Böyle Büyük Doğanca'dan geliyorum da yani. Sefte böyle daha görüyorum yani bir tamirhanede canlı yayın olsun. Geldim traktörü getirmeye buraya. Her üç yüz saatte bir, iki yüz elli saatte bir bakımı vardı.
Çiftçi misiniz abi siz?
Çiftçi abi, çiftçi. Ay, şey, burada hepsi var.
Bu mazot gelen zamlar sizi yordu mu?
Mazot mu? Yolda gelirken bak döpe bakalım bitecek mi bitmeyecek mi bakalım. Kaç parayı bulacak? Kolay değil.
Gübre?
Gübre o bir dört kat, beş kat.
Eyvah eyvah.
Yandı Çukurova, yandı millet. Fiyatlarda hiçbir şey olmaz. Ne fiyat düşür.
Yavaş. Onu bak. Aa kaçtı.
Ha, iyi.
Geliyor al.
Oo, nasıl şişmiş ya?
Oo, davul gibi olmuş vallahi.
Bir dakika. Önden biraz şey. Bir dakika abi.
Arabayı biraz el freni salsanız da geri. Çıkacak abi şey dayanıyor. Vay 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 vay.
Boruyu söksün alırlar alırlar. Tamam.
Böyle Ahmet Bey mazot yapmış.
Aman.
Tamam abi.
Buyurun.
Bunu zaten buraya havalandırma açmışlar. Bu tarafa mı abi? Dik şuraya. Tamam. Alacağım.
Vay vay vay, deponun haline bakın.
İçi yalnız kum dolu.
Ha?
Ya. Kum dolu içi.
Kum mu dolu?
Evet.
Ben gidiyorum.
Allah'a ısmarladık. Uğrayacağım yanınıza, geleceğim.
Uğrama. Gel istersen alayım seni de.
Yok, işimiz var abi.
Ne yapacağım burada abi?
Çekim yapıyoruz beyefendi, bizim işimiz bu.
Bunlara somun alacaksın ama uzun somunlardan al. Eklemek için, ayar için. Kaç tane alacaksın? Dört tane.
Dört tane alacağız.
Dört tane. Altlara yeni somun, yeni pul.
Ayar çekeceğiz. Ama bak şimdi.
Aynen öyle. Bağlantı.
Sıkıntıda ne var? Bu boru çok katlı. Boru dolum borusu mu?
Hangisi? Evet, dolum borusu. Bu. Buradan doluyor.
Burasının rayları var. Raylar sökülmesi lazım. Sökemedik. Bir yardımcı olur musunuz bize?
Tamam abi. Olur tabi, ne demek abi, hemen.
Bir zahmet bir bakar mısınız? Makineyi çıkarmamız lazım. Ee, alttan kabarmış.
Abi bunun bilyeleri vardır abi, bilyeler gel abi.
Bilyalarından çıkaralım işte. Bize yardımcı olur musunuz?
Tabi abi, hemen abi.
Tabii. Tamam.
Hemen ne demek?
Çok güzel. İşte bu kadar.
Çok güzel hallederiz abi, ne demek?
Süpersin.
Gürsel Bey yardımcı olacak şimdi bize.
Süpersin beyefendi.
Süper.
Çok çok sağ olun.
Çayımızı içelim, çayımız bitsin.
Teşekkür ederiz.
Ama sonra tekrar yerine takacağız yine beyefendi.
Tabii canım.
Takarız abi tabii, ne demek?
Takar yani.
Ha, takar mı?
Takmadan olur mu? Bırakır mıyız abi?
Takar yani. Takma işini garanti.
Beyefendi hoş geldiniz. Serdar Bey'in babası geldi. Serdar Bey yok, babası burada. O, oğlunuz herhalde istifa mı etti beyefendi?
Anası da burada.
Nerede?
Arabada.
Hanımefendi nasılsınız? Oğlunuz nerede? Kayıp mı oğlunuz?
Oğlum neredesin bak. Ee, Taner abin gelmiş, çekim yapıyor burada. Bankada mı işin var? Tamam.
Fazla çeksin parayı.
Fazla çeksin parayı diyor.
Hadi geliyormuş Serdar.
Düzenledim evi.
Parayı fazla çeksin abi. Para <laughs> lazım. Karavana mazot yetiştiremiyoruz kardeşim. Dur abi, usta çıkarıyor çamaşır makinesini. Serdar Bey geldiniz mi bankadan? Çektiniz mi paraları?
Geldik abi. Yok yatırdık, çekemedik. Maalesef.
Yatırdın mı?
Daha, daha o seviyeye gelemedik.
Beyefendi ne oldu şey çamaşır makinesi?
İşlemimiz tamam abi, hemen alıyoruz şimdi.
Bülent ağır yalnız, dikkat et ha.
Aa, Bülent için sorun yok.
Nasıl yok?
Bülent için yükle alakalı hiçbir problem yok.
Ama Bülent Bey...
Her yükü kaldırır. Ama bir dakika, kablomuz geliyor.
Abi Bülent Bey geliyor.
Evet. Taner Bey deponuz şişmiş galiba.
Ee, gel bak depoya.
Görebilir miyiz şişen deponuzu?
Gelin beyefendi.
Nasıl şişti bu mesela?
Hamile dokuz aylık. <laughs>
Aa, peki yeni deponuz da şişer mi?
Şişmez. Eğer su tabi buz olursa şişer değil mi Yüksel Bey? Baksana abi böyle bir şişme yok ya.
İçinde, içinde, içinde suyu bırakırsan şişer.
Benim salaklığım abi. Ahmet Usta geldi. Vidalar oha. Ahmet Usta bu ne ya? Bu kadar aşağı mı inecek bu?
Keseceğiz abi bunları.
Ha telefon çalıyor. Serdar nasıl skuter, iyi mi?
Çok güzel abi, çok beğendim. Bundan alıyorum. Bu en sonu değil mi?
Yok. En sonları var. Çok pahalı. Kaç para biliyor musun? Hayır, en sonu var yetmiş bin lira.
Oha, araba mı olur lan?
Kaç?
yetmiş.
O kadar alamayız.
Şeyle gidiyor. yüz kilometre gidiyor. Evet. Bir oradayım, bir buradayım, bir oradayım, bir buradayım.
Abi bu saplamalar yamulmuş. Şiştiğinden dolayı yamulmuş.
Evet.
Onlara ek yapıyoruz. Orada yapacağız. Üçüne ek yapacağız. Diğerlerinde sıkıntımız yok. Diğer vidalara sıkıntı yok. Bunları düzelteceğiz. Şu an gayet güzel oldu. Buradan da alttan fiber somun yapacağız onlara. Fiberle somun yapacağız.
Oo.
Gevşemeyecek. Bu böyle. Keseceğiz onları. Şimdi abi tankı tutacağız da şunu yukarısını düzelttirmemiz lazım.
Olaylar, olaylar, olaylar. Evet. Şimdi bir dakika beyefendi ne yapıyor? İlk önce ne yaptığınızı söyleyin.
Biz forklift operatörüz.
Evet, şurası biraz depo havalandırmış orayı. Orayı biraz aşağı indireceğiz. Yüksel Bey aman abi.
Sok bakalım be.
Acele etmeyin.
Sokabilecek misin?
Oraya sokmayacak, üstünden yapacak.
Tamam, üstüne sokacak, araya sokacak.
Araya sokmayacak beyefendi. Buraya buradan yapacak.
Araba senin mi?
Ha benim benim araba.
Bu araba senin. Bununla mı geziyorsun ha Türkiye'yi?
Benim. Karavan ben. Burada yaşıyorum ben. Ben bunun içinde yaşıyorum baba.
Ben seni tanıyamadım sabahleyin ama sonra da tanıdım, çıkardım ben.
Tamam.
<laughs> Fazla
Bak şimdi.
Olaylar var.
gözükmüyorsun televizyonda oldu.
<laughs> Artık YouTube'dayız. Olaylar var abi, şuraya bak.
Bas bas bas. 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 Bas.
Baba forklift mi girdi karavana?
Evet.
Bu kadar basıyor. Karavanımızın yamuk yerini düzelttik.
Evet. <laughs> Hadi Allah'a ısmarladık.
Operatörümüz Serdar Çınar.
Hadi güle güle. Yolun açık olsun. Şu depodan kaporta şişmişti. Oraya bastık, şimdi tam yerine oturdu. Kardeşim. Bizde işler böyle işte. <laughs> Ulan neler neler yapıyoruz ya. <laughs> Ay Allah. Ahmet Usta tamam mı? Oldu mu şimdi?
Tamam abi, ben şimdi onu geri kalanını halledeceğim ben. Biraz uzun geldi. Şunu da kısaltacağız biraz.
E, beyefendi kısaltın. Önemli olan oraya hortumla şey yapacak.
Kolay gelsin Ahmet Usta. Kolay gelsin, kolay gelsin.
Sünnet etti Ahmet Usta.
Ne yaptın?
Sünnet, sünnet ettim onu.
<laughs> Fazla uzunmuş kesti.
Oldu mu? Hadi bakalım.
Sünnetli oldu.
Emekli mi oldu?
Sünnetli.
Fehmi, Fehmi sünnetçi. Fehmi. Buyursun efendim. Bu ne beyefendi? Balata mı?
Ön fren balatalarımız.
Vay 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 vay.
Sünnetli yaptım onu, sünnetli. Bir dakika. Fitili versene bana.
Nerede fitil? Bu fitil. Kaynak işinden yırttın yine.
Değil mi?
Tabii. Orijinal.
Şimdi abi böyle sıkmayacağız fazla.
Boşta bırak.
Şimdi ötekini de ayar yapacağız abi.
Öbürünü tutturalım. Hadi kes bunu.
Şunu da ayar yapacağız abi. Ondan sonra yapacağız onlara da.
Öbürlerini? Onlara da dört tane.
Ahmet Usta halleder onları.
Ona Ahmet Usta demişler ona. Şimdi vidaları ayarlı yaptık.
Evet.
Buradan istediğimiz zaman ayarlayacağız. İstediğimiz zaman artık rahat sökülüp çekilecek. Ee, paslanmaz atıyoruz yine. Depomuz zaten paslanmaz, paslanmaz.
Paslanmaz değil mi?
Bence paslanır abi.
Niye?
Denizdesin abi. Tuzlu su herkesi mahvediyor abi.
E, yıkıyorum ben arabayı.
Yıka.
Ama abi, bir tane şeyimiz kaldı. Onu da yaptık mı montomuz tamamdır.
Yıkasan da, yıkasan da fayda yok.
Şey ters kaldı yalnız bana.
Sizi, sizi, Tamer Bey, sizi tuzun içine koysak ne olursunuz?
Onu ayarlayacağız abi. Yönünü değiştireceğiz onu.
Salamur olur musunuz?
Olur.
Tamam abi, bana yukarı getireceğiz. O senin dalgayı da buna takalım. Buraya da emişil bağlayacağız.
Bıraksın. İyi aksın, tazikli aksın ne?
Olayımız tamam. Şimdi bu abimin işine bakalım.
Peki bey. Neyiniz var beyefendi sizin?
El freninden kaldı o abi.
Beyefendi bakar mısınız?
Ne oldu söyleyin beyefendi, utanmayın. Ne oldu beyefendi söyleyin.
Şu estağfurullah.
Bu da tüve takılanlardan.
Beyefendi ne?
Tüve takılanlardan. Bu da tüv muayene istasyonuna takılanlardan.
Evet. Bu da. Aynı sizin gibi.
Nasıl?
Aynı sizin gibi.
Nereden? Neden kaldınız beyefendi?
Muayeneden.
Muayeneden kaldık.
Neyiniz var Allah tövbe.
Bir tornavida ver bana.
El, el frenimiz tutmuyor.
Aman sizin sizinki tutsun da beyefendi.
Bir tornavida ver.
Bizdeki tutuyor canım, sıkıntı yok.
<laughs>
Onun el freni tutuyor da abisininki tutmuyor.
Evet.
Öyle mi?
Abi el freni sal, arabayı boşalt.
Tabii.
Bir tane tornavida ver bana.
El freni saldık, araba boşta.
Tamam, boşta araba.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi abi? O çıkardığımız için çok kireç yapmış.
E ne yapacağız? Kireç mi dök?
Onun, onun içine limon suyu atardı. Limon tozu. Limon tozunu nasıl atacaksın? Limon, to, e, limon suyunu azıcık bir şişede erit. Su dök yukarı şeyden.
Ama nereden dökeceğim abi?
O su doldurduğun yerden.
Buradan da döksem olur. Arabayı yan şey yaparım böyle, kaldırırım.
Heh.
Hortumla sokarım orada.
Giderlerini falan hepsini bağladık.
Evet.
Vanamızı da bağladık. Yerine monte ettik.
Giderken yolda düşmez değil mi?
Yok, yok. Kapının, kapıdan çıktınız garanti bitiyor.
Taş gibi. <laughs>
Kapının bak şu eşiğini görüyor musunuz?
Evet.
Şu eşiğini geçtiniz olay bitti.
Garanti bitiyor mu o zaman?
Garanti bitiyor abi.
Eyvah. Şimdi şeyleri takacağız. Çam- şey, çamaşır makinesi kaldı beyefendi.
Çamaşır makinesi kaldı. İçeriden montajı yapacağız abi. Ondan sonra aracımız hazırdır.
Aracı indirelim. Vidalarımızı atalım. Güzel oldu. Şeyimiz de yerine geldi.
Evet, yerine geldi. Su tankımız da orada tertemiz.
Tankımız orada.
Bunu boyamaya gerek var mı Ahmet Bey?
Yok, gerek yok garbeniz.
Kalsın yani öyle.
Tabii. Yarın öbür şimdi zaten boya tutmaz. Yarın öbür gün paslanmaya kalktığı zaman inceden bir boya atarız. Daha önce de öyle yaptık zaten. İşimiz tamamdır. Güle güle kullanın.
Sağ olun Ahmet Bey. Siz de bir çay molası verebilirsiniz Ahmet Bey.
Evet. Bir çay hak ettik.
Saat dokuzdan beri çalışıyorsunuz.
Evet.
Saat kaç oldu Ahmet Bey? Saat on üç on sekiz.
Evet. Bir e, çay Nescafe hak ettik.
Peki beyefendi. Ben de geliyorum o zaman.
Tamam.
<laughs> Geldim. Nereye geldim? <laughs> Yuvama. Gerçi yuva hep yanımda kardeşim. Ben neredeyim? Yuvam hep yanımda. Evet, gerçekten sevgili sponsorum Termosa'ya çok teşekkür ediyorum. Ondan sonra Çınar Otomotiv'e Otomotiv'e çok teşekkür söyleyemedim otomotivi. <laughs> Çok teşekkür ediyorum Serdar Ahmet Usta'ya, Yüksel Usta'ya. Kardeşim Ahmet Usta da yemin ederim var ya MacGyver gibi ha. Elinden her iş geliyor abi. Helal olsun vallahi. Hiç kaynak maynak yapmadan tak diye yaptı. Evet, karavandayız. Hava bugün biraz rüzgarlı. Görüşeceğiz. Tabii bu bitti. Bugünlük bu kadar. Yeter artık. Bak mesaiye sekiz buçukta başladık. Saat kaç? Yedi buçuk olmuş abi. Hadi. En güzel mutlu günler sizlerin olsun değil. <laughs> Arrivederci video ama.